Solana ve Ripple E T F'leri eli kulağında ve bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Çünkü Solana E T F'leri devreye girdikçe, Ripple E T F'leri devreye girdikçe yapacakları şey, yani bir gece Bitcoin E T F'lerine aynı şeyi gördük, bunu hatırlayın, fiyatları yükseltmeyebilir. Ancak kurumsal yatırımcılara ve büyük perakende yatırımcıların benimsemesine izin verebilir. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim ve devam edelim. Ne kadar çok insan satın alabilirse ya da sanırım Ripple ve Solana insanlar için ne kadar çok satın alınabilir olursa, ellerine almaları ne kadar kolay olursa fiyatların roket değerinde olduğunu görebiliriz. Aslına bakarsanız Solana bir E T F alır ve milyarlarca dolar giriş görmeye başlarsa sadece fiyat yükseltmekle kalmayabilir. Aynı zamanda tıkanabilir. Solaxy gibi tokenlar bundan faydalanmak için çok güzel avantajlar ortaya çıkarabilir. Eğer ilgilendiğiniz bir şey gibi gözüküyorsa bu videoda Solaxy Coin hakkında konuşacağız. Bu yüzden herhangi bir zamanda takip etmek isterseniz veya bu coin'i araştırmak isterseniz açıklamada bunun için bağlantı var. Birazdan bunun üzerinden geçeceğiz. Ancak sahneyi hazırlayalım. Ripple şu anda E T F'ler için bir öncü olabilir. Bu ne anlama geliyor derseniz bir spot E T F'in yaratılmış olması fiyatın yükseleceği anlamına gelmez. Yani bir kesinlik söz konusu değildir. Ancak dört yüz bir K artık kriptoya yatırım yapabilecek anlamına gelebilir. Bitcoin ve Ethereum'a zaten yatırım yapıyorlar. Daha doğrusu yapabiliyorlar. Ama Solana ve Ripple'a kurumlar, emeklilik fonları ve benzeri yatırım yapabilecek, bu başka bir mevzu. Tek bir kriptoya yüz milyarlarca dolar para yatıracaklarını sanmıyorum. Ancak on yıllar geçtikçe en iyi kripto para birimlerine yüz milyarlarca dolar yatırım yapılabilir. Bir düşünün, tıpkı ilk çıktıklarında herkesin Microsoft, Apple ve Amazon'a yatırım yapmak istemesi gibi. Şu anda kripto para sektörü aslında on yaşında yaklaşık olarak. Bunu bir düşünün. Apple ya da Google ya da Amazon ya da Microsoft gibi teknoloji devlerinin varoluşlarının ilk on yılında satın alabildiğinizi düşünün. Çok fazla para yatırmaya gerek bile yoktu. Bu noktada gerçekten zengin olmak da mümkün olabilirdi. İşte kripto alanında bulunduğumuz nokta bu olabilir ve bu konuda çok heyecanlı insanlar var. Buna bakınca bu E T F'lerin ortaya çıkması neredeyse kaçınılmaz olabilir. Tabii şimdi Solaxy ile ilgileniyoruz arkadaşlar. Şimdi Solana'ya, Ripple'a yatırım yapanlar bu coin'in de avantajlarından yararlanabilir diye düşünenler var. Bunun Solana'nın blok zincirinin başarısına biraz daha dolaylı bir yatırım olduğuna inanıyorum tabii. Çünkü Solana en yüksek performansına ulaştığında tıkanır ve işlemler yavaşlar, işlem ücretleri pahalı olur ve insanlar o zaman bir çözüm arar. İşte Solaxy bu çözümü inşa etmeye çalışıyor. Yani uzun vadeli ilerlemeye çalışan bir meme coin projesinden esasında bahsetmeye çalışıyoruz. Tüm sanat eserleri ve diğer özellikleriyle özünde bir meme coin olduğu da açık işte. Ancak bu katman iki blok zincirini başarabilirlerse, oraya gidip inşa edeceklerini söyledikleri şeyi inşa edebilirlerse bu olağanüstü olabilir. Ve bu gerçekleşirse başarı görme ihtimalimiz de giderek artacaktır. Tabi unutmayın, hayatta hiçbir şeyin garantisi söz konusu değildir. Yani dolayısıyla bu bir risktir. Fiyatın yükselebileceğini, düşebileceğini, insanların bunu isteyebileceğini ve istemeyebileceğini bilmenizi hatırlatmak isterim.
Ama bildiğimiz bir şey varsa ki daha yüksek risk demek daha yüksek ödül demek. Piyasanın bir kez daha kendine güvendiği bir zamanda Bitcoin'in önümüzdeki haftalarda doksan beş binli seviyeleri aşarsa tekrardan o güzel günlere geri dönecek olursak heyecan kazançları arttırabilir. Bu yüzden şimdiden bu kazançlar gerçekleşmeden önce yatırımı yapanlar daha avantajlı hale gelebilir. Unutmayın, ciddi düşüşler güzel alım fırsatları da olabilir. Tüm bunlar hakkında ne düşündüğünüzü aşağıdaki yorumlarda belirtin. Bir dahaki sefere kadar her birinizin güzel bir gün geçirmesini isteriz. Hoşça kalın.